Yeni bir seriden daha merhaba arkadaşlar. Bugün duygu analiziyle tahmin yapmaya çalışacağız. Okuduğumuz haberlerden piyasanın ya da hisse senetlerinin ya da işte BIST 100 endeksinin yönünü tahmin etmeye çalışacağız. Böyle bir kod hazırladım bugün sizin için. Hadi kodlamaya geçelim. Şimdi alışkanlık olması adına, zaman kaybolmaması adına da aynı zamanda benim alışkanlığım. Buraya ben kütüphaneleri import ettim. Önceden yazdım. Bunların artık açıklamalarını videonun açıklama kısmında hangi kütüphanenin ne iş yaptığını detaylı olarak bırakacağım. Aynı zamanda pip install yükleme komutlarını da bırakacağım. Size de kolaylık olsun diye. Onun dışında kendi aldığım notlarım vardı. Onları da ekleyeceğim. Şimdi normalde bizim anahtar kelimelerimiz olacak kodu içinde. İşte hisse senedi adları, işte faizdir, temettüdür. Çünkü okuduğumuz haberde RSS'ten gelen kaynakları analiz edip, parse edip bize bir duygu metni oluşturacak, duygu analizi yapacak kodda. Şimdi ben anahtar kelimeden bazılarını oluşturdum. Onları şöyle hemen hızlıca copy paste yapayım. Bunlar zaten çok standart şeyler. Anlatıp üstüne durup zaman kaybı yaşamak istemiyorum size de boşuna. İki tane RSS kaynağı kullandık. İnternette bunu RSS kaynağı borsa finans diye yazdığınızda bulabilirsiniz. Ben Borsa Gündem'den iki tane kaynak aldım kendime. Bunları ekledikten sonra şimdi kodlamanın önce ana işimiz olan RSS'ten haber kaynağı çekmece fonksiyonunu yazalım en temelde. Şöyle bir hızlıca hemen fonksiyonumuzu yazalım. Haberleri çek diye fonksiyon yazdık. Haberler içinde çünkü dizimiz olacak. Dizinin içinde haberleri alacak içine. For döngümüzü hemen yazalım. Parse edecek for döngümüzü URL'den alacak. RSS kaynakları dedik. Feed parser URL for entry in feed entries. Sonrasında onu yazdıktan sonra şimdi başlık değişkenimizi oluşturalım. Başlık olacak bir tane. Entity title, şurası, şu entity alalım şuradan, entity title, entity nokta title strip, entity nokta strip ya da upper olacak. Kontrol kapanmasın.
Upper'dan sonra bunu yazdıktan sonra içerik HTML olacak. Değişkenimiz bir tane de. Burada Beautiful Soup kütüphanesini de kullanacağız. Verileri okumak için dizinden web sitesindeki RSS metinleri böyle bir XML çıkıyor karşımıza linkte tıkladığında. O XML içinde böyle sayfalar var. Onların içindeki o metin arasından dizinleri alacağız. O yüzden Beautiful Soup kütüphanesini de kullanıyoruz. Şimdi içerik HTML dedik. Entry get content, şöyle content, işte böyle bizim gereksinimlere girelim. Değişken regex'lerimizi de içine atalım. Yaptıktan sonra bir köşeli parantez index verelim. 0 nokta get. Bunun içine value gelecek. Value yazalım. Value yazalım. Virgülden sonra tekrar gelelim. İçerik eşittir Beautiful Soup, aynen içerik HTML. Şu içerik HTML'den sonra HTML parser'ımızı yazalım. Da HTML parser'da yapacağız çünkü. Sonrasında get text'i getirsin. Bunun içinde upper get text. Şöyle. Bundan sonra haberler append bırakalım buraya. Bunun içinde ne olacak? Başlıklar olacak, içerik olacak. Hızlıca şöyle yapabiliriz. Append uygulayalım. Evet. Şunu şunun yanına atarsak hata da olmaz. Haberlere geldik şimdi. Ne vardı? Başlık vardı. Başlık. Başlık. Sonra içerik zaten geldi. İçerik ve link. Entry link. Virgül yok. Başlık başlık.
Bunun hemen altına da şuradan başlatalım. For'un altından return olsun. Döngüde kalmasın haberler diye çıksın buradan return haberler. Sonrasında şimdi bu BIST terimlerini içeren bir tane ayıklama fonksiyonu yazacağız. Haberleri ayıklayacak. Şöyle def fonksiyonu. Fonksiyonumuzun adı BIST haberlerini bul olsun. Şunun içine de haberler atalım. Haberler. Eşleşenleri bir sözlük yapsın. Eşleşen diyelim buna. Bir köşenin içine atsın. Şurada iki nokta üstü unuttuk. Eşleşen. Burada bir haberler içinde gelecek bir for döngüsü yapalım. Haberler. Metin içinde bir dizini oluşturalım, yazalım. Şöyle h diyelim. Başlık. Sonrasında birleştirsin bunu. Şöyle güzel bir içerik olup alsın. Artı h içerik. If bir döngüsü atalım kelime eşleşenleri bulup uygulaması için. Kelime in metin for kelime in BIST anahtarlar. Burada eşleşen append olacak ama şurada sadece şu yeterli. Buna da yine return'ümüzü atalım. Döngüden hata olmasın. Return eşleşen olarak kalacak. Şimdi duygu analizimizi fonksiyonunu kodlayalım. Sentiment puanı, duygu analiz puanı, bir puan verip ona göre nötr, eksi ya da pozitif diye bir değer oluşturacak çünkü. Metinleri okuduktan sonra şöyle metin diyerek sentiment puanı try, burada text blob metin turn round, bunun da blob şöyle polarity 2, hassasiyet değerini 2 verdim. Except şöyle bir return 0.0 round verdiğim için oranlar çünkü 0.1 0.2 işte böyle olacağı için burada round kullandık hesaplamayı doğru yapsın, hata olmaması için.
Şimdi tabloya bir yaptığımız tabloya terminali yazdırmaya kalıyor. Şöyle bir def tablo yaz olsun bunların da. Fonksiyonların ne yaptığı tam olarak anlaşılsın diye normalde kurumsalda ya da günlük normlarda kullanılan yazma dilinde yazmıyorum. Python'da biraz esnek davranıyor. Daha çok fonksiyon adlarını anlaşılması için Türkçelerini tam karşına yazmaya çalışıyorum. Onu da dikkat ediyorum. Umarım yararlı olur. Burada eşleşen diye tablo yazdıktan dedikten sonra hemen if not eşleşen dedikten sonra ekrana yazsın ki eşleşen haber bulunamadı. Şöyle eşleşen haber bulunamadı. Doğru. Sonrasında return tablo eşittir. Tablonun içindekileri şöyle bir array'e kaydedelim. Bir for döngüsüyle gene eşleşenleri gezmeye başlayalım. Bir tane score değişkenimiz olsun. Sentiment puanı. Buna bir hash demiştim. Başlıkta işte bir başlık. Şurası başlık olacak. Etki diye bir değişkenimiz olsun. Etki de pozitif. Şöyle pozitif. If score 0.1'den şöyle yapalım. Score 0.1, 0.1 ise else negatif, if score 0.1 else nötr olsun. Nötr de bir değerdir arkadaşlar finans piyasalarında. Kararsızlık anlamına geliyor aslında biraz. Ya da risk alıp devam edebilirsiniz anlamında. Tablomuzu çalıştıralım. Append verelim. Tablonun içindeki veri setlerine bakalım. Şimdi ne vardı burada? Başlık vardı. Başlık. Şurada Başlık ne yapabilir? Title olabilir. Başlık nokta title. Başlık nokta title olabilir. Burada başka ne olur? Score olacak. Score nokta üst üste şuradan çağıralım yazdım. Score işte score. Etki nokta etki. Bir de linkimiz vardı. Link. Link tamam. Şimdi bu tablo oluşturduk. Tabloyu data frame'e yollamamız lazım. Hemen bu data frame'i de yazıyoruz. Df şurayı kapatmadık. Aynen. Şundan oluyor. Pardon. Python bize kızdı arkadaşlar. <laughs> Şurada hemen hızlıca data frame'imizi hemen uygulayalım. Pd data frame tablo print tablo değil. Print şöyle olsun. Bir tane içine diyelim alt satırı yazsın. N diyelim. Soru işareti, soru işareti yine. Şu BIST 100. Ben BIST 100 ilişkili haberler istiyorum. Siz listede yazabilirsiniz arasında ilişkili haber özeti dedim. Şöyle aşağıda alsın diyelim. Sonra print yine şöyle açtık parantezi, ne var bunun içinde? Data frame olacak. Şöyle içine atacağımız, değişken atacağımız için köşe parantezimizi açtık. Bir tane daha açıyoruz. İçine şimdi aynen bu şekilde başlık, skor, link hepsini böyle tamamladık. Sonrasında şöyle toString index'te false yaptık. Şimdi kodu bitiriyoruz arkadaşlar. Şu if name'imizde main'imize her zaman gibi kodu uygulayalım. Root'ta çalışacak, program açıldığında çalışacak fonksiyonlar, ana fonksiyonları ekleyelim. Tüm haberler de galiba tüm haberler, haberleri çek. BIST haberleri vardı. BIST alt haberleri, o da eşittir BIST haberlerini buldu, çektiği buldu. Tüm haberler. En sonunda tabloya yaz. BIST haberleri. Buraya kadar bakalım. Haberler. Şimdi çalıştıralım.
Aynen bu şekilde gidip okudu. Nötr dedi. Skorlarına nötr dedi. Okuduğu haber başlıklarını da buraya getirdi. Linkleri de burada. Bu şekilde güzel bir duygu analizi yaptık. Haberleri okuttuk. Bunu dediğim gibi hissi ya da diğer yukarıda verdiğimiz string ifadeler içinde de yapabilirsiniz. Diğer seferde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Videoyu da beğenirseniz sevinirim.